Merhabalar, biz bugün Türkiye Menopoz Osteoporoz Derneği adına derneğimizin kurucusu Profesör Doktor Erdoğan Ertüngealp hocamızla bir söyleşi yapmak için toplandık. Ben Doktor Elif.
Ben de Doktor İpek. Merhaba Erdoğan Hocam, nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz. Çok mutlu oldum böyle bir gelişinizden dolayı.
Hoş bulduk hocam.
Evet, neler sormak istiyorsunuz? Buyurun.
Türk Menopoz Osteoporoz Derneği'ni ne zaman ve nasıl kurdunuz? Bu süreçte karşılaştığınız zorluklar nelerdi?
Şimdi e, Amerika'ya gitmiştim, New York Üniversitesi'ne. New York Üniversitesi'nden döndüm. Orada bilim dalları vardı. Ben de perinatolojiden burs aldığım için perinatoloji için gitmiştim. Endokrin vardı, onkoloji vardı falan. Bizde böyle bir şey yoktu. Her, her işte uğraşıyorduk. Böyle dönüşte bir çaba güttük. Acaba bir endokrinoloji laboratuvarı açabilir miyiz diye. O zamanki direktörümüz tarafından kabul edilmedi. Tasvip görmedi. Bir şey yapamadık. seksen sekiz yılında e, direktörü değiştirdik. Direktörü değiştirdikten sonra da bilim dallarını hemen organize etmeye başladık. seksen dokuz yılında endokrinoloji bilim dalı, yani reprodüktif endokrinoloji, üreme endokrinolojisi bilim dalı, ayrıca onkoloji ve perinatoloji meydana geldi. Onkolojinin başına Derin Kösebay, rahmetli arkadaşım, kardeşim diyebileceğim kadar yakın. O geçti. Perinatolojinin başına Vildan Ocak geçti. Böylelikle endokrinoloji bilim dalını kurduk. Arkasından da doksan bir yılında artık endokrinolojinin içinde olduğumuza göre, menopozu da bildiğimize göre bir menopoz derneği kurmak için bu endokrinolojiyle uğraşan Türkiye'de ve bizden sonra başlayanlardan topladığım dokuz kişilik bir heyetle e, Menopoz Osteoporoz Derneği'ni kurduk. O zaman Türkiye adı yoktu. E, Sağlık Bakanı'ndan ulusal ismi koyun dediler. Ulusal Menopoz Osteoporoz Derneği'ni kurmuş olduk. Tabii derneği kurduk. Derneği kurduğumuz zaman birçok müracaat oldu. Yönetim kurulunda dokuz kişiyiz. Daha kimseleri alamıyoruz. Bazı orada kırgınlıklar, böyle hafif tasvip etmeyenler falan oldu ama ben yaşımdan dolayı ve e, kurucu olduğum için de e, kimse bana bir reaksiyon göstermedi. Ve böylelikle ilk bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk defa kongremizi yaptık. E, o kongrede e, Hakan Seyisoğlu kardeşimiz de bizle beraberdi. E, kliniğimizden e, gelen olarak. Ayrıca Umur Şolgar vardı. Ee, daha başkaları da vardı ama en çok hizmet eden bu iki kardeşimizdi. Bunlarla beraber kurduk. Zaten doksan yılında, bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da bilim dallarımızı ayrı ayrı gösteren bir kongre düzenledik. Çapa Tıp Fakültesi'nde endokrinoloji, perinatoloji ve onkoloji ayrı ayrı bölüm olarak çalışmaya başladılar ve ayrı ayrı figüre ettiler. Ve bunun içinde de menopozu koymuştuk zaten. Menopozla uğraşanlar için doksan üçte artık ilk kongremizi yaptık. Valimiz o zaman Kozakçıoğlu'ydu. O da büyük destek verdiler ve bu surette Menopoz Osteoporoz Derneği'nin kurmuş olduk. Sonra da her iki yılda bir doksan beşte yine İstanbul'da yaptık. Hep umduğumuzdan fazla kişilerle yaptık ama. Biz beş yüz kişi beklerken yedi yüz elli sekiz yüz kişi geldi İstanbul'daki ikinci kongreye. Ondan sonra doksan yedide ilk defa, ha, doksan yedide ilk defa Antalya'da kongre yapalım dedik. O zamanlar Türkiye'de böyle bir mefhum yoktu. İstanbul Kongresi İstanbul'da yapılır, Ankara'da yapılır idi. doksan yedi yılında endokrinoloji ve menopozu kur-, e, e, kongresini yapmaya karar verdik ve Antalya'da oteli ayarladık. Kaç kişi gelir dedik, bin kişi gelir. İkisi beraber olduğu için bin sekiz yüz kişi geldi. Yandaki otellerde yer aradık yatırmak için insanları. Böyle hoş olduk. doksan sekiz yılında K E M S'ten bana haber geldi. Japonya'da doksan dokuz yapılacak kongrede, e, K E M S olarak bizi, e, Council of Menopause, e, Derneği'nin Avrupa ayağıydı. Bir konsül toplantısı olacak dediler. Yokohama'da ben nasıl hastalarımı bırakacağım falan dedim. Ama oraya gitmem mec-, mecburiyetindeydim. Ve ilk defa international sahada kendimi gösterdim. Tokyo Yokohama'da yapılan kongrede, e, seksen dokuz yılındaki Dünya Kongresi'nde, I M S dediğimiz Dünya Menopoz Derneği'nin kongresinde figüre ettik. Sonra kongreleri iki bin yılında Topkapı Sarayı açılmıştı Türkiye'de, Antalya'da. Biliyorsunuz meşhur Topkapı Palas. Orada yapalım kongreyi dedik. Yine korkunç bir izdihamla karşılaştık. Arkasından doksan ikide Berlin'deki I M S toplantısına katıldık. I M S, Dünya Menopoz Derneği'nin toplantısı. Oraya katıldık ve I M S'te beni Şams'ta hemen sekreter ol dediler. Ben sekreter olamam dedim. Zamanım yok. O zaman seni yönetim kuruluna sokacağız muhakkak. Ee, sen bize geleceksin dediler. Ve, e, Oradaki kongrede beni K E M S'in veznedarı olarak e, ayarladı, uygun gördüler. Öyle bir e, girişimiz oldu. Sonra iki bin iki yılında iki bin iki yılında Eylül ayında bir kongre yapacaktık. Dünya Menopoz Derneği'nin geçmiş ve gelecek başkanları, Avrupa Menopoz Derneği'nin geçmiş ve gelecek başkanları ve e, North America e, Menopoz Derneği'nin, yani Kuzey Amerika Menopoz Derneği'nin de başkanı, hepsi oradaydılar. Bir kongre düzenlemiştik. Tam bunu yaparken iki bin iki yılında Temmuz ayında gazeteleri açtım. Antalya'daydım. İşte dört, yüzde yirmi beş artırıyor östrojen meme kanserini diye bir laf çıktı. Aman hemen aldım gazeteyi, baktım. Hemen araştırdık o zaman. W H R çalışması çıkmış. Biz bunu gazetelerden öğrendik. Hayret edecek. Bütün dünya böyle öğrendi. Eyvah, ne yapacağız dedik. Hemen gazeteyi aradım falan. Bir tekzip gibi şöyle üçüncü sayfada küçük bir yazı yazdılar. Öbürünü büyük manşetlerle kocaman yazmışlardı. Yapacağımız bir şey yoktu. W H R çalışmasının patlak vermesi e, menopozu bir setme olarak geldi. Ve Eylül ayında da bizim kongremiz vardı. Kongreye gelenlerle beraber sağımda beş kişi, solumda beş kişi ve Hakan Seyisoğlu kardeşim. on kişilik bir heyetle beraber orada oturduk ve W H R çalışmasının eksiklerini anlattık. Eksik yapılmıştı. Yapılmıştı, doğruydu. Ama önceden meme kanseri araştırması yoktu. Hasta verilmeden evvel kilolara bakılmamıştı. Kilo çok önemli şey biliyorsunuz. Tahsil durumuna bakılmamıştı. Bu şekilde bir itirazlar yaptık ve bu sebeple W H çalışmasına karşı da ilk dünyada reaksiyon veren Türkiye Menopoz Osteoporoz Derneği oldu. O arada da Türkiye adını almıştık zaten. Ee, Türkiye Menopoz Osteoporoz Derneği olarak oldu. Neyse, bu da böyle geçti. iki bin üç yılında Bükreş'te E M A S toplantımız vardı. E M A S yani Avrupa Menopoz Andropoz Derneği. Oradaki toplantıda da gittik oraya biz, aday oldum. iki bin beşte ki, e, iki bin, iki bin altıdaki üç senede bir yapılıyordu E M A S. iki bin altıdaki şeye, e, Menopoz Osteoporoz Avrupa Kongresi'nin adayı oldum. Tabii herkes komik bir şekilde bizi, e, komik bir şekilde karşıladılar. Çünkü karşımızda e, Genesani gibi bir dev vardı. Başkanlıklar yapmış, I M S'in başkanlığını yapmış, E M A S'ta üye falan. E, o da e, şeyi istiyordu, e, İtalya'da yapmak istiyordu. Orada eşim de geldi benim kongreye. Eşim de beraber oturduk biz. Ne yapabiliriz dedik. Bir stand açalım dedik. Stand aç, buna kadar, bugüne kadar kongrelerde hiç stand açılmamıştı. Türkiye Menopoz Osteoporoz Derneği'nin standı vardı. Oraya yaptığımız kongreleri işte falan vardı. Ayrıca bir de bu nazarlık e, bilezikler vardı. Nazarlık bilezik götürmüştüm. Ve belli sayıda götürdüm tabii. E, geldi kongreye gelenler, eşimin orada çok büyük bir faydası oldu. Herkese birer tane şey taktı. Ayrıca lokumlar vardı. Herkesin ağzına bir lokum, herkesin ağzına bir baklava, taze taze baklava getirtiyorduk. Ve kongreye girdik ve kazandık. Bu da benim e, en büyük başarılarımdan biri. iki bin altıda da Avrupa Menopoz Osteoporoz Kongresi'ni Scooby ile beraber, o zaman E M A S'ın başkanıydı. Onunla beraber yaptık ve beni iki bin üçte E M A S board'una aldılar. on beş kişilik E M A S board'una girdim. iki bin altıdan sonra da Vice President oldum. iki bin dokuza kadar bu böyle devam etti. İki dönem yapabiliyorsunuz, kalabiliyorsunuz. Orada da büyük savaşlar verdik. Nerede verdik? iki bin dört yılında Viyana'da, sarayda, ki meşhur, meşhur sarayları vardır Viyana'da. O sarayda e, bir toplantı düzenlemişti. W H I çalışmasını yapanlar da geldiler. Orada bütün Menopoz Derneği'lerinin temsilcileri ve yönetim kurulu oradaydık. Orada o kadar olağanüstü bir çabayla millet hazırlıkla hepimiz hazırlanmıştık. Öyle itiraz ettik ki salonu terk ettiler W H I çalışmasını yapanlar. Ve e, hanım ağlayarak, hatta gözü nemlenerek kaçtı. Ve sonradan da düzeltilmiş şekliyle iki bin altıda mı iki bin yedide galiba tekrar düzeltilmiş şekliyle, e, çıktı.
Tabii ki W H R çalışması menopoza büyük bir darbe indirmiştir. Yazmaya korkar hale geldi millet, meme kanseri oluyor diye. Halbuki bugünkü bilgilerimizle tek östrojen verdiğimiz zaman on yıl rahatlıkla alabilirsiniz. Mamografi, pap smear ve ultrasonografiyi çektirmek şartıyla. on yıl süreyle devamlı kullanabilirsiniz. Östrojen ve progesteron artı, hakkında da çeşitli teoriler var. Ben teorilerde durmak istemiyorum. Yani ben olayı anlatayım size istiyorum. iki bin yedide de Adem ile Havva Oteli açılmıştı Antalya'da. Orada bir kongre yaptık. Orada çok enteresandı. Ee, yine çok kalabalıktık yani. Gerçekten çok kalabalıktık. Hep kalabalıklar içinde büyüdük yani. iki bin dokuzda Avrupa Menopoz e, Osteoporoz Derneği'nin kongresi Londra'daydı. Oraya da takım halinde gittik ve takım halinde temsil ettik. Başka sorunuz varsa sorayım. Ben açtım bir kere mevzuya gidiyorum.
Hocam aslında bizim size yöneltmek istediğimiz sorulardan bir tanesi de, e, hormon tedavisinde duyulan bu ön yargıydı. Siz de bunu bahsettiniz aslında iki bin ikiden sonra.
Şimdi ön yargı, tabii ki ön yargı var. Şimdi bakın, menopoz hastalık değil. Olağan bir olay. Ama sonrasında meydana gelen olaylar nedeniyle gerçekten üzücü şeyler sonunda meydana geliyor. Bugün osteoporozun koruyucusu olarak hormon replasman tedavisi gösteriliyor. Ayrıca e, Alzheimer'a kadar giden bir olay da var. Yani diyorlar ki östrojen ve progesteron, yani hormon replasman tedavisi alanlarda Alzheimer daha az görülüyor. Daha bunlar münferit yazılar. Ama osteoporoz ve kalp hastalığı artma riski e, menopoz sonrası dönemde çok önemli. Başka sorunuz varsa sorayım. Ben açtım bir kere mevzuya gidiyorum.
Hocam aslında bizim size yöneltmek istediğimiz sorulardan bir tanesi de, e, hormon tedavisinde duyulan bu ön yargıydı. Siz de bunu bahsettiniz aslında iki bin ikiden sonra.
Şimdi ön yargı, tabii ki ön yargı var. Şimdi bakın, menopoz hastalık değil. Olağan bir olay. Ama sonrasında meydana gelen olaylar nedeniyle gerçekten üzücü şeyler sonunda meydana geliyor. Bugün osteoporozun koruyucusu olarak hormon replasman tedavisi gösteriliyor. Ayrıca e, Alzheimer'a kadar giden bir olay da var. Yani diyorlar ki östrojen ve progesteron, yani hormon replasman tedavisi alanlarda Alzheimer daha az görülüyor. Daha bunlar münferit yazılar. Ama osteoporoz ve kalp hastalığı artma riski e, menopoz sonrası dönemde çok önemli. Ben hormon replasman tedavisinin zararlı bir tedavi olduğu inancında değilim. Bir kere kendi fikrimi söyleyeyim.
Ama mamografi yapmak, pap smearini yapmak ve ultrasonografi, ultrasonografi muayenesini her yıl tekrarlamak şartıyla. Şimdi elli yaşında bir kadın düşünün. Unutkanlıkları var. Cinsel bozuklukları var. Uykusuzlukları var. Sinirliliği var. Kilo alması var. Cildinin bozulması var. Bütün bunlar e, menopozun meydana getirdiği olaylar. Onun için menopoz tedavisine artık daha sağlıklı bir şekilde, daha ılımlı bir şekilde bakmamız gereğini duyuyorum. Bir sürü konsensus raporlarımız var. Konsensuslarda Avrupa menopozum var, Türkiye menopozum var. Türkiye'deki aşağı yukarı kırk elli tane e, profesör kardeşimiz geldiler ve yorumlarımızı yaptık. Bunları kitap halinde getirdik. En sonunda e, otuzuncu yirmi beşinci yılımız nedeniyle yaptığımız bir konsensusumuz var. Onda e, aynı fikirdeyiz. Bizim fikrimiz bu, bu konuda değişmedi. Benim şahsen değişmeyecek zaten. Evet.
Ee, hocam ben başka bir soru sormak istiyorum. Dernek geçmiş yıllarda kadın sağlığına yönelik halkı bilgilendirme toplantıları yapar mıydı?
Evet, evet.
Günümüzde nasıl bir yol izlemeliyiz?
Şimdi e, özellikle Osteoporoz Derneği ile beraber bir e, ben Menopozcu, Menopoz Derneği Başkanı olarak ve osteoporozcularla beraber bütün Anadolu'da bir tur attık. Yani iki ayda bir, üç ayda bir Kayseri'de, e, Malatya'da, Samsun'da, Trabzon'da böyle bir tur attık. İzmir'de, Ankara'da böyle bir tur attık. Bunları yaptık doktorları aydınlatmak için. Menopozu ama esas halk, halka menopozu anlatmak için aşağı yukarı bütün belediyelerle, İstanbul'daki bütün belediyelerle, belediye salonlarını hınca hınç dolduracak şekilde onlar, biz basit bir şekilde anlattık. Onların sorularına cevap vermeye çalıştık. Böyle bir şeyi yapmamız lazım.
Hocam bir de son olarak, e, meslek hayatınızla alakalı unutul-, unutamayacağınız bir anınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii en büyük anı bu hastanede oldu. dört Şubat günü burada sezeryanla kendi kızımı ve sen doğuracaksın dedi. Olur mu dedim. Bir sürü hoca kardeşim var. Onlar biri yaparlar. Ben başına dururum. Yok sen yapacaksın. Video çekiminde görmek istiyorum dedi. Böyle bir inatla e, torunum Olara'yı dünyada ilk defa herhalde e, doğurtan kişiyim ben. En çok heyecan duyduğum an oydu. Ameliyata dedim ki karşımdaki kardeşime, ismini vermeyeyim. Ee, sen dedim bir sürü alırsın, ben orada sana yardım ederim. Başla deyince annesi dedi, ben almışım, bıçağı vurmuşum ve vurmuşum. <laughs> Böyle bir anım var.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun sorularımızı yanıtladığınız için.
Sağ olun. Ben size teşekkür ederim. Menopoz bir hastalık değildir ama dikkate alınması lazım gelen önemli bir konudur. Gerçekten çok kalabalıktık. Hep kalabalıklar içinde büyüdük yani.